Peki bu E harfini nasıl kıracağız?
Çocuklar sakın korkmayın, yanınızda ben varım. Başardık, sevinin artık.
Peki iyilik meleği, iyilik meleği.
Zogar'ı öldürecek.
Peki bu E harfi nasıl kıracağız?
Her şeyin sırası gelecek. Şimdilik bugünlük bu kadar. Daha fazla kendinizi tehlikeye atmayın.
Eve gidip dinlenelim.
Yarın ve ilerideki günler Zogar'a karşı hareketlerimiz olacaktır.
Çocuklar gelin. Eve gitmemeliyiz. Eve gitmemeliyiz. Eve gitmeliyiz. Çocuklar sakin olun. Hiçbir şey olmaz.
Rüya bu muydu?
Ancak çocuklar, içinizden birisi hain. O haini bulmanız için size bir ipucu olan E harfini kullanmalısınız. İçinde E harfi olan birisi içinizden hain.
Hayır, olamaz. İçimizden biri hain mi yoksa?
Hatta bazı şüphelerim var ki o E harfiyle ilgili onu hazırlamış bile olabilir. Zogar'ın yardımcısı olmakla.
Bu bir Zogar mı?
İnanmıyorum, böyle bir şey olamaz. Biz buraya tatil yapmak için gelmiştik ya. Bu nereden çıktı şimdi?
Evet, biz evimizden taşınmak istedik.
Zogar'ın burada olması mı gerekli sadece tatil
Burası
Ne yapacağız?
olarak?
yapabilir.
Çocuklar tamam, sakin olun. O bize hiçbir şey yapamaz.
Ben Zogar'ı tabancayla öldüreceğim. Ve böylece ölebilecek.
Kızım sakin ol, otur yanıma.
Zogar'ı yenmek çok zordur ancak siz başarabilirsiniz.
O ölümsüz gibi bir şeymiş.
Zogar beni bir yere hapsetti.
Sonra ne oldu?
Her şeyin sırası gelecek. Siz şimdi bunları düşünerek içinizdeki haini bulun.
Çocuklar sakin olun.
Hoşça kalın çocuklar.
Gidiyor.
Çocuklar lütfen sakin olun. Aa, Sarp geliyor. Hoş geldin Sarp.
Ne oldu arkadaşlar? Ne oldu?
Ya bir meselemiz var da ne oldu ki?
Sordum.
Gel otur. Ya bir meselemiz var.
Sarp hoş geldin.
Hoş geldin bana. Bir meselemiz var. Biz bahçede ben bir kabus gördüm. En başından anlatayım sana. Kabusta şu ev ve orada E harfi vardı. Sonra o köyü tüm köy gezdik. Sonra bizim bahçemize çıktı E harfi ve şey.
Bacağımı da yedi bak.
Ve bizim Zogar Kötülükler kralı geldi işte. Rüyamda da aynı o şekilde olmuştu. Ve benim rüyamda biri korumuştu. Yani bizi orada da korudu. Melisa kız fenalık geçirdi çocuğum. İşte biraz uyudu, uyuttum onu da.
Size bir şey oldu mu?
Yok yok. Biz işte o rüyamda gördüğüm bir amca korudu bizi. Böyle konuştular bizimle.
Amca ismini falan söyledi mi?
Hayır, sadece iyilik meleğiymiş.
Onu söyledi. İşte biz bütün köyü gezdik, dolaştık. Biz evden çıktı diye çok korkuyoruz artık.
Ve ve
Ama merak etme, bugün bize bir şey olmayacakmış. Yarın başlayacağız.
ve harfi sana gösterelim mi abla?
Gö- görmek istersen gösterebiliriz harfi.
Tamam, gösterin. Nerede şu anda?
Şurada.
Tam da önümüzdeymiş, görmedim.
Evet, tam önümüzdeymiş. Ve çalılıkların, çalılıkların üstüne kapatmışlar. E harfi.
Çocuklar, tekrar ediyorum.
Ah! Evet!
Bunu aranızdan birisi yaptı.
Yine geldi.
Zogar yapmadı. Ancak emri Zogar verdi. Aranızdaki E harfi olan kişileri sorgulayın. Aranızdan birisi hain.
Emir ve Elif!
Kaçın!
Ancak bu sen de olabilirsin Melis. İsminde E harfi var. Aranızda sağlam tek kişi Sarp. Diğerleri hala belirsiz.
İnanmıyorum Allah'ım. Sarp, nereye gidiyorsun?
Ben saklanıp
Böyle böyle herkes bizden kaçacak ve buraya hiç kimse gelmeyecek. Of Allah'ım, sen bize bir yol göster ya Rabbim. Melek, bizi duyabiliyor musun? İyilikler meleği. Ay çok korkuyorum ya. Size bir şey olacak diye çok korkuyorum.
bir yerde saklanmaya gitti.
Ay.
Birbirinizi sorgu sual edin.
Ay ben bana, bana bir şeyler oluyor. Ah.
Abla.
Ay.
Abla. Abla E harfi bozulmuş.
Ah. Ah.
Abla E harfi bozulmuş.
Ah. Evet, kaçın buradan. Kaçın.
E harfi kırıldı mı kötülükler çıkabilir belki.
Sarp, bu görev senin. Herkesi sorgu suali tut ve hainin kim olduğunu öğren.
Ah, çocuklar oraya bir daha gitmemeliyiz. Kaçın.
Hayır abla. Bu görevi sen bize verdin.
Ah.
İstersen sen dur evde. Siz, sen büyümüşsün. Siz, sen bize görev verdin ve bunu yapacağız.
Aranızdan biri hain, bunu biliyorum. Hanginizin olduğunu bilemiyorum.
Ah, kardeşini de mi getirdin?
Gel, geliyor ara sıra öyle.
Ay, bir, bir kriz geçiriyorum, bana bir şeyler oluyor, bayılacağım galiba.
Hain olmalı.
Yardım edin. Ay. Ay.
Abla. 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 Abla iyi misin?
Ay.
Abla. Gidelim.
Bir şey var mı şu anda?
Kim gitti? Bu evde bir E harfi var mı? Abla iyi misin? Abla.
Ah, elime su sıcak geliyor. Elime su kapkaynar geliyor.
E su buz gibi.
Ah, bana sıcak geliyor.
Soğukluk.
Abla bu gibi.
Neden acaba? Acaba içinizdeki kötü ben miyim? Ah.
Arı konmuş eline.
Yoksa hain biri Emre mi yoksa başkası mı?
Ve
Kötü,
Neyse gelin şurada biraz dinlenelim. Sarp evinde biraz dinlenebilir miyiz?
kötü, kötülerden biri yapmalı, yapmış olmalı ya da
Sarp evinde biraz Sarp evinde biraz dinlenebilir miyiz?
dinlerim.
Ay çok kötü. Ay aman Allah'ım.
O E harfinde bir sorun var. Zogar o E harfinin içinde. Ben biliyorum içinde olduğunu.
Ah başım dönüyor. Başım dönüyor. Ah.
Abla!
Ah.
Abla lütfen.
Abla!
Bunu kardeşim de yapmış olabilir.
Abla lütfen bayılma.
Abla!
Ah.
Abla E harfini bulmaya gidiyoruz. Kalk hadi. İyi misin?
Siz gidin ben biraz daha... Ah.
Hadi çocuklar kalkın.
Bak,
Bu E harfini kırmalıyız.
E harfini kırınca içindeki içindeki hain çıkmalı.
Durun çocuklar. Durun. Durun. Durun ben de sizinle
Ben
Benim bildiğim
geliyorum.
ablamı oyalayayım. Siz E harfini bozun.
Ah.
tüm kitaplarda böyle yazar.
Ablam iyiydi.
Çünkü
Abla, abla sen senin biraz dinlenmen lazım.
çünkü en son okuduğum kitapta öyle şeyler vardı. O
Hadi gidiyoruz.
Durun. Ben de sizinle geliyorum.
Hem
o E
Çocuklarım.
ablamı yalnız bırakamayız.
harfini bozmalıyız. O E harfini bozmalıyız.
Evet.
Bozunca aramızdan iki kişi ayrılacak ve onlardan biri haindir.
Eğer E harfini boz, bozmazsak Zogar hayatta kalır ve bizi öldürmeye çalışır.
Bunu biliyorum.
İki kişi ayrılacak mı?
Bir an önce E harfini bozmalıyız.
Evet, iki kişi ayrılacak bozduğumuzda.
Abla bozduğumuzda iki kişi ayrılacakmış.
Abla sen dayan.
Onların ikisi de katilmiş.
O E harfini bozacağız.
Zogar'ın yardımcıları onlar.
Sen merak etme.
Yani Zogar onları yönlendiriyor, robolarını yapıp tekrar gönderebilir.
Bakalım kapı açılmış mı?
Hani E harfi nerede?
Zagar aç kapıyı.
Aç lan Zogar kapıyı.
Zagar senin burada olduğunu biliyoruz.
Zogar buraya mı saklanıyor?
Evet. Burası Zogar'ın evi.
İlk defa Zogar diye birini duyuyorum ama hiç böyle kötü, kötüler kitapları
Neyse. Açmıyor kapıyı, gelin.
Ağzını orada bu çocuğu.
Herkes eline bir tane.
kötüler kitabında
Herkes eline bir tane bundan alsın. Aynı anda bozacağız.
Ver şunu.
kötüler kötüler kitabında
Sanırım E harfini buldum.
Elif. Sen de al kızım.
Sen
Buradan geçerken dikkat olun. Zogar buraya buraya koymuş.
Emre dikkat et.
Tuzak koymuş.
E harfi burada.
Uzaklaşın buradan.
Hani?
sanırım E harfini buldum abla.
Nerede?
Üç.
Uzaklaşın buradan.
Zogar senden artık korkmuyoruz.
Üç, iki, bir.
Başlayın.
Hayır.
Allah!
Bozmayın.
Evet.
Hayır.
Şimdi bırakın. Hangimiz kaç acaba, hangimiz kaçacak çok merak ediyorum. Emir kaçıyor. Elif de kaçıyor.
Yakalayın onları.
Yakalayın.
Çocuklar, hainlerden birisi onlardan biri.
Elif yakalandı. Bunu tutun. Seni yakalayacağım.
Bunu bana nasıl yaptın ha? Bunu bana nasıl yaptın?
Tamam, kilitledim. Tamam.
O beni öldürecekti yoksa.
Gelin. Gel. Siz de geliyorsun. Biz de geliyorsun.
Sinirim bozuldu senin yüzünden.
Geliyorsun. Biz de geliyorsun.
Senin gibi kardeş olmaz olsun.
Gel.
Ayakkabım.
Ay, kamera arkası.
Aman tanrım. Ay, kaçıyor.
Yine
Hemen.
Ben ışınlanmışım.
yakalandı. El, Elif. Dur. Kes. Cemre.
İnanmıyorum. Ya of ya. Ne olur bana bunun şaka olduğunu söyle. Bunu şaka mı yaptınız yoksa?
Hayır, gerçekten şaka değil. Önceden hiç konuşmadık.
Ay en azından bulduk.
Daha yeni geldiğim için, hep yanınızda olduğum için hiçbir zaman.
Ay bana bir şeyler oluyor. Bayılacağım sanırım. Ay. Neyse. En azından onlardan birini bulduk.
Ama şimdi seçim yapmamız gerekecek.
Maalesef evet. Ay çok kötü bir duygu. Aman Allah'ım. Hanginiz yaptı? Çabuk söyleyin.
Bu.
Bu yap.
Bu.
Bu.
Hanginiz yaptı?
Bu.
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 Ah, ah bana bir şeyler
Susun! Susun!
Bu.
oluyor. Ah bana bir şeyler
Bu.
Bu.
oluyor.
Bu yaptı.
Ah.
Bu yaptı.
Ablan kriz geçiriyor, gerizekalı.
Abla. Abla.
Ah, ah bana bir şeyler.
Abla. Abla. Abla.
Ay.
Abla ben yaptım.
Ne? Sen bunu bana nasıl yaparsın ha? Nasıl yaparsın?
Sonunda suçlu belli oldu.
Ha? Nasıl yaparsın?
O.
O yaptırdı bana.
Elmaları sen mi dizdin?
Evet, o E harfini ben yaptım.
Evet.
Nasıl yaptın? Nasıl?
O yaptırdı.
Niye? Seni neyle tehdit etti?
Öldüreceğim dedi beni.
Demek ki senin canın bizden daha kıymetli. Yürüyün gidiyoruz.
Haini buldunuz.
Hop. Sanırım hain olan
Ancak isteyerek yapmadı.
Görüşürüz hain bey.
demek.
Böyle bir saflığı ben ablama bile yapmazdım be.
Artık, artık Emir'in, artık Emir'in adını bu ağzınızda duymayacağım. Bitti artık.
Aileden biri gibi gözüküyordu ama içinde de şeyliği varmış şerefsizliği.
Çocuklar.
Geliyor. Emir geliyor. Emir geliyor. Ses duydum.
Hainlik yapmaya geliyor bence.
Çocuklar. Zogar kaybetti. Zogar'ın yardımcısını buldunuz.
Sonunda vurduk. Zogar'ın yardımcısı Emir'miş demek Bayım.
Beni affet.
Affetmeyeceğim seni.
O Zogar yaptırdı bana.
Ya tam da bırak.
Oğlum.
Ben ne yapacağım?
Kardeşsiniz.
Ne oldu abla?
Çocuklar sayenizde iyilik kazandı.
Sevinin artık. Bitti bu şey.
Aa, niye acıyor?
Artık kabus bitti.
Talha bana taş attı.
Emre, bir daha bunu yapmayacağına dair söz vermen gerekiyor.
Cemran abi Talha bana taş attı.
Ve Zogar'a lanet okumalısın. Ancak bu şekilde.
Bunu söz ver. Bir daha yapmayacaksın da.
Bir daha yapmayacağım.
Ne oldu? Ne oldu? Çok mu üzüldün? Geçti kızım, geçti. Geçti kızım. <laughs> Geçti kızım. Ağlama, beni de ağlatıyorsun.
Tamam.
Tamam kızım. Geçti. Beni de ağlatıyorsun. Korkma.
Mesut her şeyi ağlıyor bugün ya.
Artık bir şey yapamaz. Ağlama. Bize hiç kimse bir şey yapamaz artık. Ve iyilik kazandı.
Bir daha yapmayacağım. Bir daha yapmayacağım.
Şimdi.
Evet, artık festivalimize yeniden başlayabiliriz tatilimize.
Artık
Ya başlıyor.
evet. Ya
Sevdiklerinle.
geliyor ama bizi bekliyor.
Sevdikler.
Ne?
Artık kötülükler bitti.
Ne demek ya? Dizimizi çektik.
Gülmekten zor çektik.
Biz biz çekerken eğlendik. Siz de eğlenirken çektiler.
Siz de izlerken eğlenin.
Eğlenin.
Şu anda kamera arkasındayız. Siz bunları izlerken tabii ki çekimler bitmiş olacak. Buradan da oyuncularımız gördüğünüz gibi hepsi şu anda çekime başlamanın heyecanı içerisindeler ve güzel bir çekim ve mutlu bir seyirler diler. Hoşça kalın diyoruz. Hadi herkese el sallasın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Bay bay. Bay bay.